Şimdi birlikte Erdoğan'ın KPSS'de çok iyi dereceleri olmasına rağmen atanmayan iki öğretmenin itirazlarına, onların taleplerine bakışı, cevap verişi ve onları aşağılaması.
Biz size güvendik. Yani bu kontenjanlar Türkiye tarihinde hiçbir zaman görülmedi.
Biz size güveniyoruz Cumhurbaşkanım.
Ankara'dan, İstanbul'dan geldik. Diyarbakır'dan geldik. Size ulaşabilmek için size birazcık
Benim yerim burası değil ki, Ankara'ya gelsin.
Cumhurbaşkanım.
Defalarca geldik, görüştük.
Cumhurbaşkanım. Ben
Ankara'ya gelseydiniz.
Ankara'dayız biz Cumhurbaşkanım.
Ankara.
Geliyoruz inşallah, oraya da gelelim. Konuşabilir miyiz? Geldik. Cumhurbaşkanım, Muhsin Bey'e
İşte dosyamız bu değil mi?
Dosyamızda var. Efkan Bey'le de görüştük Cumhurbaşkanım.
Kızım, benim yerim burası değil, Ankara.
Cumhurbaşkanım.
Ankara'ya gelseydiniz.
Cumhurbaşkanım.
Orada Milli Eğitim Bakanımızı çağırdı. Görüşme.
Cumhurbaşkanım. Tamam. Genel merkeze defalarca geldik. Dosyamızda resimlerimiz var Efkan Bey.
Dosyanız bu değil mi? Dosyanız.
Genel merkeze defalarca geldik. Muhsin Bey'e sorabilirsiniz. Benim yüzümü defalarca görmüştü. O kapılar her zaman sizin korumanız.
Muhsin kim? Muhsin? Muhsin kim?
Sizin korumanız.
Muhsin bu ya.
Ay çok özür dilerim. Sizinle görmüştüm. Yine şu beyefendiyle konuşmuştum. Hep kapılar yüzümüze kapandı.
Cumhurbaşkanı.
Yalan konuşuyorsun.
Yemin ederim.
Benim partimin kapısı kimseye kapanmaz.
Hayır, geldik ama sizi göremedik. Başkanım, Cumhurbaşkanım, fotoğraflarımızı gösterin. Cumhurbaşkanım, istiyorum. Murat Bey.